Bir şey yok. Tam kıvamında. Allah Allah. Hafif de şöyle soğanını verelim. Buyur reisim.
Sen bunca mesafeden gelip bize memleket hasretini giderdin. Allah'ım da senin kalbinden geçen tüm güzellikleri sana versin benim aslan kardeşim.
Amin cümlemizin reisim. Çok teşekkür ederim.
Allah başarılarının devamını devam ettirsin.
Amin cümlemizin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sağ olasın, var olasın kardeşim benim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Alparslan abim. Var mı böyle bir şey?
Yok öyle bir şey.
Vallahi yok böyle bir şey.
<laughs> Maşallah, maşallah, maşallah,
Devam ki. Buyur abi.
Onu da ondan öyle.
maşallah.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Yağlı karalı bunlar da he.
Yağlı karalı kuzunun sırtı.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Eyvallah.